Naturel zeytinyağı mı, Riviera zeytinyağı mı? Sizlerden en çok gelen sorulardan bir tanesini bugün cevaplamak istedik. Naturel zeytinyağı, dalından topladığımız zeytinler fabrikaya geldikten sonra elde ettiğimiz zeytinyağıdır. Erken hasat, olgun hasat olarak sınıflandırıyoruz ve organiğimiz var. Riviera zeytinyağı ise yere düşen zeytinlerden elde edilen yüksek asitli zeytinyağlarının rafineri tesisine giderek, bu yağlar ham yağ olarak adlandırılır. Rafineri tesisinde kostikle yıkanarak daha sonrasında 200 derecenin üzerindeki ısılarda inceltilerek yemeklik yağ haline getirilir. Bu yağ çok tatsız, renksiz ve kokusuzdur. %10 oranında içerisine sızma yağ karıştırılarak Riviera zeytinyağı elde edilir.